Bugün sadece bu kanalımda size dilek tut videosu çekmek istiyorum arkadaşlar. Dileğinizi tutun. İsterseniz burada videonuzu durdurun, dileğinizi tutun ve bakalım melek kartlarımız aracılığıyla çok istediğiniz konu, çok istediğiniz şeyle alakalı ben size dilek tut videosunda neler söyleyeceğim görelim. Hemen bakalım arkadaşlar, dileğinizle alakalı neler gelecek. Umarım güzel şeyler olur. Umarım güzel şeyler anlatırım. Melek kartlarımla belki bakarsın senin ruhunda yaşadığın sıkıntıya cevap olurum. Ne dersin? Eğer ki uyumlanırsa sevgili alıp kabul edebilirsin yorumlarda. Enerjiyi hayatında aktifleştirebilirsin ve takip edersen de çok sevinirim. Çok sabrettim, çok sabır çalıştırıyorum, çok içime atıyorum, çok sıkılıyorum ve çok üzülüyorum. Canan Hanım diyorsan dileğin gerçekleşecek. Bolluk bereket seninle olacak. Yepyeni bir dünya seni bekliyor. Yepyeni bir hayat seni bekliyor. Komple hayatın değişebilir, sıfırlanabilir, resetlenebilir, taşınabilirsin, atanabilirsin, yer değişikliği yaşayabilirsin, evlenebilirsin, boşanabilirsin, sevdiğine kavuşabilirsin ama ne istiyorsan ama o yepyeni dünyada bunları yaşayacağını düşünüyorum. Aşk seninle olacak, sevgi seninle olacak ve başarı seninle olacak. Sadece kendini ilahiyle bağlantını kesme. Dualarını et, dileklerini dile, her zaman iste, inan ve güven bunun olacağına. Emin ol olacak. Çünkü kalbin sesi bunun böyle olacağını zaten biliyor. Diyorsun ki imkansız, mucizelere kaldı. Canan Hanım hiç zannetmiyorum. Hayır, öyle bir şey yok. Kartlarıma göre olacak. Güç senden yana. Sessiz kal. Kalbinin sesini dinle. Sadece iste ve duanı et. Ve nefes al. Sıkıntılarını bir kenarıya bırak. Işığa git. Işık neydi? Sevgiydi. Işık neydi? Sevginin ışığını yaymaktı. Işık neydi arkadaşlar? Mesela ben size mesela telefonumun ışığı nasıl yapabiliriz? Beyaz renk açalım. Mesela şuradan bir
Mesela
göstereceğim. Böyle beyaz oldu. Ama tamamen beyaz yapalım. Beyaz yazdık. Renk dedik. Mesela Evet. Mesela beyaz rengin ışığın yüzümüze yansıması. Nasıl? İndirdim. Nasıl? Yani tuzlanmam şu anda telefonun arkasında, o yüzden alıp da gösteremiyorum. Mecburen telefonda böyle anlatmaya çalışıyorum. Şimdi şöyle elimize ışık yansıyor, değil mi? Yani sevgi, sevginin ışığı. Sevginin olduğu her yerde güzellikler vardır. Sevginin olduğu her yerde mutluluk vardır, huzur vardır, bolluk, bereket vardır. Ama olmadığı yerde de karanlık vardır, sıkıntı vardır. Artık kendi kabuğunu kır. Sıkıştığın o ceviz kabuğunun içine giriyorsun, oradan kafanı çıkartıyorsun, geriye saklanıyorsun ya, hayır. O kabuğun içine bir dinamit patlat gerekirse ve de ki yani ben artık özgürleşiyorum, ben artık düşüncelerimden özgürleşiyorum, ben istediklerimin peşinden gideceğim, ben amacıma ulaşacağım, ben adım atacağım, ben çaba sarf edeceğim. Çünkü öyle olduğu zaman bak meleklerin de sana yardım ediyor. Melekler bize nasıl yardım eder? Biz istersek yardım ederler. Melekler zaten bizim için ve bize vakıf kılındılar. Biz onlardan isteyeceğiz yardımı, onlar bize yardım edecekler. Fakat siz melekleri daha tanımıyorsunuz. Çoğunuz daha melekleri bilmiyorlar. Meleklerden yardım istemeyi bilmiyorlar. O yüzden bol bol lütfen yardım isteyin. Zaten bu dünyaya boş gönderilmediniz. Zaten önünüzde, arkanızda hafaza melekleriniz, sağınızda, solunuzda katip melekleriniz var. Melekler olmadan zaten ne gezebilirsiniz, ne yaşayabilirsiniz. O yüzden meleklerinizi lütfen çağırın ve onlardan yardım isteyin. Onlar size her zaman yardım etmeye hazırlar. Ve biliyorsunuz ki sizi yaratan yüce yaratıcılarınızda da melekler bir aracıdır. Benim de bu telefonla size iletişim kurabilmem için bu telefonun aracı olduğu gibi. O yüzden lütfen bilin ki isteğiniz gerçekleşecek, dileğiniz gerçekleşecek. Sadece benim söylediğim adımları ve benim söylediklerimi yapmanız yeterli. Bu kadar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.